Devuşkaları izliyor bak.
Osman seni dövüyorlar dediler. O yüzden geldim koşarak ama.
Onurcuğum sen benim canım ciğerimsin.
Osman yayını sonlandırayım mı?
Türkiye'nin...
Sen ne yapıyorsun?
Ay. Abi şu anda köpekle beraber devuşkaları izliyorum. Hav!
Yoruldun mu?
Yo. Aşkına koşan yorulmaz. Bak bak pişler çıktı ortaya bak.
Kanka bir tane Rus'a Musa saldırt köpeği ya.
Keş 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 keş.
Ben Mehter Marşı açayım burada, köpeği saldırt onlara.
Onurcuğum şimdi köpek bile... Onurcuğum o değil de köpek bile devuşkalara hasta yani. Şimdi ben kendimi çözemiyorum. Köpek devuşkaya hastaysa ben kimim?
Osman.
Hı.
Yasak yok mu orada?
Abi burada hiç yok.
Arabalar da vızır vızır ya.
Abi burada herkes kendi yolunda. Yani anlatmama Oha. İsrail'den gelen iki tane.
Polis molis kimlik soruyor mu? GBT var mı orada?
Abi ne GBT'si ya. Ben bu memlekete hastayım ya.
Vallahi mı?
Polis buraya geliyor. Polis Oha iki tane buldum. Dur dur.
Tam koş koş, tamam koş. Karizmatik oldu. Biraz ayarlayalım. Instagram çözeyim bir tane hadi.
Onursuz, onursuz, onursuz. Sen daha benim Tayland turumu gör. Sen daha bu bir şey değil.
Tamam hadi git çabuk çabuk. Hızlı git de beni çok
Bu daha hiçbir şey değil. Sen benim.
yol değiştirdiler.
Hello, excuse me, пожалуйста, one minute. Yes, no, keş, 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 keş.
Oğlum yol değiştirdiler.
Davuşka, one minute, I am çok ünlü üst düzey blogger, пожалуйста.
Osman.
Ya ki Mercedes'i almış yanına Davuşka'yı.
İyi davranıyorsun Osman kızlara. Bu şekilde yaklaşmaman gerekiyor bak. Daha kaçıyorlar.
Onurcuğum her zaman kibar olduğun zaman yani kötülerin anlamı kalmaz. Biraz kötü olacaksın, kötülere hizmet edeceksin.
Evet ama birazcık daha böyle şey ürkütmeden yaklaş. Ben konuşayım bak.
Oha oha o ses no ses no ses no. Sen şimdi filmlere bak. Ekran kayıtlarını açın.
Bura nere lan? Bura nere oğlum? Lağmancı mı bura?
Onur sessiz. Onur sessiz ol. Arkadaşlar ekran kaydını açın. Sadece sessiz olun.
Nöbetçi eczane.
Onur sessiz ol.
Tamam ha, gir bakayım.
Ha. Eczane. Open open пожалуйста open. Sen filmlere bak.
Open open. Acil.
Onur sessiz ol Onur. I am ünlü bir blogger. Kapıyı aç пожалуйста. I am popo iğnesi almak. You understand?
Osman.
Onur sessiz ol. Sesin kıza gitmesin. Şu an eczacının yanına geldim. Dur.
Olabilir, şifre olabilir. Dur ben bir konuşayım mı? Ha geliyor dur.
Onur sessiz. Onur sessiz ol.
Tamam dur.
Do you speak English? Yes, no? Okay, one minute. I am ikinci telefonu açmak. Onur sus. Translate yapmak, okay? One minute. Keş, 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 keş. You like keş, keş. One minute, пожалуйста. Benim popomun damarları yırtılmış. Bana bir iğne ya da bir merhem verebilir misiniz?
Benim popomun damarları yırtılmış, bana bir iğne ya da bir merhem verebilir misiniz?
Okay, şimdi Turkish, I am after Rusça dinlemek.
Моя задница разорвана по венам, можешь дать мне иголку или какую-нибудь мазь?
Okay.
Osman ben...
Yes, no. Two kelime. Yes, no. Uzun uzun bak Onur Bey diyor uzun bir iğne. Kış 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 yiyor kış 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 like yes no. Kış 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 kış.
İğneyi vuracağım buradan.
Yes no.
<laughs> İğneyi vur. Ah!
Abla bak sana Türkçe ve Rusça yazmışım.
Abla sen nöbetçi. Dükkanı emanet mi bıraktılar sana?
I am Türkçe ve Rusça bak iki dilde. Bak abla bak sana bir de dinlettiriyorum.
Osman dükkan ona emanet emanet, sahibi yok.
Böyle yakından one minute Onur Bey.
Моя задница разорвана по венам, можешь дать мне
Dükkan emanet teyzeye ya. O nereden bilsin, o emanet emanet.
Vay Erman Baba giriş yaptı.
Abla.
Erman Baba yükselt. Erman Baba yükselt. Onur'u yenelim. Sorry, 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 sorry. No hediye gelmek.
Osman ben deneyebilir miyim Osman?
Davuşka hediye. Kış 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 kış. You understand yes no? I am ünlü bir zengin. I am çok ünlü bir zengin ama dilenci. You understand?
Osman ben deneyeyim Osman.
A baba.
Ben deneyeyim şansımı, beni konuştur.
Okay, one minute. Davuşka one minute. Пожалуйста konuş konuş. Speak.
Hi, hello, I am doctor and mutualist. My best friend is YTL Osman now sick. Yani hasta İngilizce anlamında sick. Please help me. Please help me. Tamam Osman şimdi verecek.
<laughs>
Nerede lan?
Davuşka. Popo iğnesi yes no? Popo popiş bile zıt. Eskiden hemşireler bizi böyle korkuturdu bak.
Nurse de nurse nurse. My first. Ya Osman ya.
Eskiden hemşireler böyle eczacı hanım böyle bizi kiss. Zıt. You understand? Yes no? Okey canımsın. <laughs> Zaten biz de yes için gelmedik, no için geldik.
Ona emanet emanet dükkan, ona emanet.
Thank you very much. Thank you very much. Görüşürüz hemşire hanım.
Ona emanet dükkan oğlum.
Onur Baba gene bizi.
Osman. Osman.
Canım.
Sesin kısıldı. Sesin, öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Hadi öpüyorum, görüşürüz Onur Baba.
Emanet eczaneye girmiş anasını satayım orada abuk subuk. Emanet orası ya.